Cihad, İnsanlığın Kurtuluş Yolu.
Sahabe efendilerimizin radıyallahu anh biatlarına birkaç örnek. Rabbimiz ayeti kerimede şöyle bildirmiştir.
Muhakkak ki sana biat edenler ancak Allah'a biat etmektedirler. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Kim ahdini bozarsa ancak kendi aleyhine bozmuş olur. Kim de Allah ile olan ahdine vefa gösterirse Allah ona büyük bir mükafat verecektir.
Ümmü Atiye'den rivayetle, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat ettik. Bunun üzerine o bana
Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmasınlar.
ayetini okudu ve bizi ölünün arkasından bağırıp çağırmaktan nehyettiğinde bizden bir kadın elini çekti ve dedi ki, falanca kadın benimle beraber cahiliyet matemi yapmıştı. Ben de onu yas tutarak ödüllendirmek istiyorum dedi. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir şey demedi. O kadın gitti ve geri geldi. Cerir bin Abdullah radıyallahu anh'ten rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Resul sallallahu aleyhi ve selleme işitmek ve itaat etmek üzere biat ettim. Bana gücüm yettiği kadar demeyi ve her Müslümana samimi olarak nasihat etmeyi öğretti. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ten rivayette, biz Resul sallallahu aleyhi ve selleme işitmek ve itaat etmek üzere biat ettiğimizde, gücünüz yettiğince kaydını ilave buyurdular. Cünade bin Ebi Ümeyye'den rivayette, Ubade bin Sabit hastalanınca yanına gittik ve ona dedik ki, Allah seni iyileştirsin. Sen bize Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğin ve sana Allah'ın faydalı kıldığı bir hadisi anlat. O da dedi ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Akabe gecesi bizi Ensar'ı biat için davet etmişti. Biz de biat ettik. Ubade dedi ki, Resul-i Ekrem Ensar üzerine bir borç olarak bizden aldığı akit ve misakta, hem zorluk hem de kolaylıkta, kederli ve neşeli anımızda işitmek ve itaat etmek, onu kendi nefsimize tercih etmek, kendilerinde Allah'ın kitabından kesin bir delile dayalı açık bir küfür görmedikçe, emir sahipleriyle, idarecilerimizle çekişmemek üzere biat ettik.
Kim bana itaat ederse şüphesiz Allah'a itaat etmiş olur. Ve kim bana isyan ederse şüphesiz Allah'a isyan etmiş olur. Her kim imama, devlet reisine itaat ederse şüphesiz bana itaat etmiş olur. Her kim isyan ederse şüphesiz bana isyan etmiştir.
Peki kime biat edilmelidir? Müslümanların kendi içlerinden olması gereken ulul emirde olması gereken vasıflar nelerdir?
İmam-ı Gazali Hazretleri ulul emr, halifede aranan şartları şu şekilde sıralamıştır. Müslüman de mükellef olduktan sonra halifede şu beş şart aranır. bir. Erkek olmak. iki. Takva sahibi olmak. üç. İlim sahibi olmak. dört. Hilafeti yürütecek kabiliyette olmak. beş. Kureyş soyundan gelmek. Liderliğin, ulul emirliğin düşmesi ve biatın geçersiz olmasıysa şu şekilde gerçekleşir. bir. Liderin İslam'dan vazgeçip küfre girmesi durumunda itaat geçersiz olur. iki. Aklını yitirmesi durumunda itaat geçersiz olur. üç. Düşmanın elinde esir düşmesi ve kurtulamaması durumunda itaat geçersiz olur. dört. Görevini yerine getiremeyecek derecede organlarını kaybetmesi durumunda itaat geçersiz olur. beş. Liderin zulüm ve bidatler sebebiyle fasıklığa düşmesi ve adalet vasfının zedelenmesi durumunda itaat geçersiz olur. altı. Haramlardan birinin yapılmasını emretmesi durumunda itaat geçersiz olur. yedi. Allah'ın hükümleriyle hükmetmemeye çalışması durumunda itaat geçersiz olur. Bu şartlar gerçekleşmemişse biatından vazgeçmek büyük bir yanlıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu gerçeği şöyle bildirmiştir.
Kim Allah'a itaatten elini çekerse, kıyamet gününde lehine hiçbir delil bulunmaksızın Allahu Teala ile karşılaşacaktır. Kim de boynunda halifeye biat olmadan ölürse, cahiliye ölümüyle ölür.
Buhari'nin Cabir bin Abdullah'tan rivayet ettiği bir hadis-i şerifte, Bedevinin biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme İslam üzere biat etmişti. Sonra bu kişiye bir humma hastalığı isabet etti de, "Ya Resulullah, benim biatımı çöz de çöle döneyim" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu kabul etmedi. Sonra o kişi tekrar geldi ve yine "Benim biatımı çöz de ben yine çöle döneyim" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu isteği yine kabul etmedi. Bunun üzerine Bedevi çöle dönmek üzere çıkıp gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de
Medine demirci körüğü gibidir. Pislikleri dışarı atar, temiz olanı alıkor.
buyurdu. Fatih Sultan Mehmet Han, İstanbul'un fethinde gemilerin karadan yürütülüp Haliç'e indirilmesi emrini verdiği zaman, Sultan Fatih'in hem hocası hem de şeyhi olan Akşemseddin Hazretleri, besmele çekerek herkesten önce yükü omuzlamış ve lidere itaatin en güzel örneğini oluşturmuştur.
Akşemseddin Hazretleri hem büyük bir Allah dostu hem bir ilim adamı olmasına rağmen asla kibre kapılmamış, gerçek bir Allah dostluğu örneği göstererek zamanının cihat emiri olan Fatih Sultan Mehmet Han'a gönülden itaat etmiştir. Cihatın en büyük ibadet olduğunu bilen Akşemseddin Hazretleri, çalışmaları her daim İstanbul'un fethinden yana olmuştur. Bu sebeple de askerleri cihat için sürekli motive etmiş, komutana itaatin önemini her seferinde vurgulamış ve ordunun fethe olan inancını arttırmıştır. Bu şekilde ordu içinde oluşabilecek kırılma ve dedikoduların önüne geçmiştir. Nasıl ki namaz kılarken imama uymamız gerekiyorsa, aynı şekilde cihat farzını yerine getirirken de başkanın emrine uymamız gerekir. Namazda imama uyduğumuzda gelecek olan mükafatı Allah'tan beklediğimiz gibi, cihat çalışmasında da lidere sadece Allah rızası için itaat edecek ve mükafatını sadece Allah'tan beklememiz gerekir. Eğer bu şekilde yapılmazsa, çalışmaların sonucunda liderden övgü, mükafat vesaire beklentisi doğmaya başlar. Bu olmadığındaysa lidere ve davaya güven ve itaat azalır. Övülmeyi beklemek, taltif edilmeyi ummak, bunlar imanı kemale ermemiş kimselerin yaptığı hatalı davranışlardır. İmanımızın kemale ermesi için hiç kimseden övgü dolu sözler duymayı beklemememiz gerekiyor. Aksine insan övüldüğü zaman nefsi o insanı yanlış yollara sürükler. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Bir kişi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanındayken bir başkasını övdü. Bunun üzerine Allah Resulü birkaç defa
Yazıklar olsun, arkadaşını katlettin, arkadaşını katlettin
dedi ve devam etti.
Sizden biri kardeşini öven sözler söylemek durumunda kalırsa, hesabı görecek olan şüphesiz Allah'tır. Ben falanca kimsenin iyi biri olduğunu zannediyorum desin. Ben Allah'a karşı kimseyi temize çıkaramam. Öyle olduğunu düşünüyorsa, sanırım böyle böyledir desin.
Şeytan ve İslam düşmanları, cihat teşkilatının çalışmalarını engellemek ve tefrika çıkarmak için teşkilatın içindeki bu tür imanı zayıf kişileri hedef alır. Şeytanın ve İslam düşmanlarının tuzaklarına düşmemek için en büyük ibadet olan cihatın karşılığını sadece Allah'tan beklemek gerekir. Kimsenin bizi övmesini beklemeyeceğiz. Böyle bir beklenti içinde olmak bile çok büyük bir hatalı davranıştır. Cihat eden kul, Rabbimizin rızasını umarak cihat çalışmalarını sürdürmelidir.
Çünkü ibadetlerimizin karşılığını bu dünyada değil, ahirette almak için ihlaslı çalışmalıyız. Uhud Harbi bizlere lidere itaat etmenin ne kadar önemli olduğunu ve bunun aksinin nasıl sonuçlar doğuracağını anlatması açısından büyük bir örnektir. Mekkeli müşriklerin üç bin kişilik kalabalık bir ordu oluşturarak Bedir'de aldıkları mağlubiyetin acısını çıkarmak üzere Medine'ye doğru yola çıktığını haber alan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, savaş meclisini kurarak nasıl bir savaş yapacaklarıyla alakalı ashabıyla istişare etti. İstişarede gençler Bedir'de mücadele edenlere yönelik inen ayetler sebebiyle heyecanla Medine dışına çıkılarak meydan savaşının yapılmasını istediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Medine'de kalıp savunma savaşı yapılması taraftarı olmasına rağmen, istişareler neticesinde Medine dışına çıkılarak meydan savaşı yapılması kararını verdi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kararına uymak istemeyen münafıkların lideri, savaşa dahil etmesi gereken üç yüz askerini geri çekti ve müşriklerin üç bin kişilik ordusuna karşı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yedi yüz kişilik İslam ordusuyla çıkmak üzere kılıcını kuşandı ve zırhını giydi. İslam ordusuyla müşrikler Uhud Dağı'nın eteklerinde karşı karşıya geldiler. Müşrikler İslam ordusunu mağlup edip Medine'yi yağmalamak için sabırsızlanıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam ordusunu herhangi bir yönden kuşatılmasının önüne geçmek için stratejik bir şekilde Uhud Dağı'na yakın bir yere konuşlandırdı. elli kişilik okçu birliğini Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh komutasında Ayneyn tepesine yerleştirdi ve
Ne şart ve durum olursa olsun asla burayı terk etmeyeceksiniz. Bizlerin cesetlerinin akbabalar tarafından parçalandığını görseniz bile yerinizi bırakmayacaksınız.
diye tembihte bulundu. on bir Şevval üç, yirmi yedi Mart altı yüz yirmi beş Cumartesi günü savaş teke tek vuruşmalarla başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin almış olduğu askeri tedbirler ve uygulamış olduğu planlarla ilk safhada Müslümanlar galip duruma geçtiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza radıyallahu anh, kükremiş bir aslan gibi düşmana kılıç sallayarak ilerliyor, önüne çıkan düşmanları kırıp geçiriyordu. Diğer sahabiler de ellerinden gelen çabayı gösteriyorlardı.
Düşmanlar da olanca gayretleriyle kılıca sarılmalarına rağmen bozguna uğruyorlardı. Tam manasıyla zafere ulaşmak için düşmanın bir süre kovalanması ve geri dönmeyeceğinden emin olunması gerekiyordu. Fakat düşmanın kaçtığını gören Müslümanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin talimatlarını bir an unutarak ganimet toplamaya başladılar. Ordunun gerisindeki vadiyi bekleyen elli okçu da kumandanlarının ısrarla mani olmaya çalışmasına rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kesin emrini unutarak yerlerinden ayrıldılar. Bu sırada böyle bir anı gözetlemekte olan iki yüz kişilik düşman süvari birliği komutanı Halid bin Velid, az sayıdaki İslam okçusunun kaldığı geçidi rahatça ele geçirerek İslam ordusunu arkasından vurmaya başladı. Bu durumu gören müşrikler geri döndüler ve yeniden hızlı bir saldırıya geçtiler. Böylece Müslümanlar iki ateş arasında kaldı. Üstünlüğü sağlamışken, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emrini dinlememeleri yüzünden zor duruma düştüler. Hamza radıyallahu anh ve Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'in de içlerinde bulunduğu yetmiş sahabe, iki ateşin kalınması sonucunda şehit düştü. Mus'ab radıyallahu anh, sima itibariyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme benzediğinden şehit düştüğünde onu şehit eden kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öldürdüğünü haykırmaya başladı. Bu durum Müslümanların hızlıca dağılmasına sebep oldu. Ancak kısa zaman sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sağ olduğu anlaşıldı. Uhud Dağı'nın eteklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu bölge büyük bir mücadeleye sahne oldu. Müslümanlar onu korumak için etrafında kenetlenmiş, gerektiğinde bedenlerini siper ederek savaşmışlardı. Hazreti Talha radıyallahu anh bu uğurda büyük bir fedakarlık göstererek kolunu kaybetmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'a ok vererek
Anam babam sana feda olsun. At ey Sa'd!
diyordu. Onun nişan alıp atış yapması ve oklarının hedefi bulması için dua ediyordu. Müşrikler Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem öldürmek için saldırdıkça Müslümanlar etrafında kenetlenerek güçlü bir savunma hattı oluşturdular. Düşman bu hattı aşamayacağını anlayınca geri çekilmek zorunda kaldı ve savaşın üçüncü safhasında denge sağlandı. Kureyşli müşrikler bu savaşta öyle vahşice davranmışlardı ki tarihte benzeri görülmemişti.
Düşmanlar, özellikle de müşrik kadınlar, şehitlerin bedenlerine zarar vererek burunlarını ve kulaklarını kesiyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ağır kayıplara rağmen savaşın ertesi günü düşmanı takibe karar verdi.
Bugün bizimle ancak dün savaşta bulunanlar çıksın.
Buyurarak Uhud'da sağlam duranları yanına aldı. Müslümanların gücünü göstermek ve düşmanı yıldırmak amacıyla yetmiş kişilik süvari birliğiyle sekiz kilometre boyunca müşrikleri takip etti. Ashab, savaşın yaralarını taşıyor. Kimi yolda birbirine yaslanarak yürüyebiliyor, kimi ise nöbetleşe arkadaşını sırtında taşıyordu. Biri yorulunca diğeri onu omuzluyor, acılarına rağmen yollarına devam ediyorlardı. Yaralarının verdiği ızdırap büyük olsa da Allah'a ve Resulü sallallahu aleyhi ve selleme olan bağlılıkları her şeyin önündeydi. Onlar bu fedakarlıklarının karşılığını elbette aldılar. Yüce Allah bu sadık müminleri mükafatlandıracağını Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirmektedir.
Yara aldıktan sonra Allah'ın ve peygamberin çağrısına uyanlar, özellikle içlerinden iyilik yapanlar ve takva sahipleri için pek büyük bir mükafat vardır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hamra-i Esed denilen bölgeye ulaştığında burada konaklayarak üç gün bekledi. Geceleri ateşler yaktırarak düşmana Müslümanların savaşa hazır olduğu mesajını veriyordu. O sırada Müslüman olmasa da onlara dostça yaklaşan Huzaa kabilesinden Mabedi Huzai, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördü ve ardından Ebu Sufyan'ın yanına giderek Müslümanların yeniden savaş için toplandığını haber verdi. Cenab-ı Hak bu haber üzerine müşriklerin kalbine korku saldı ve Ebu Sufyan yeni bir çarpışmayı göze alamayarak Mekke'ye dönüp Medine'ye saldırmaktan vazgeçti. Bu savaşta Müslümanlar ilk safhada üstünlük sağlamış, ancak ganimete meyletmeleri ve bir anlık Efendimizin emirlerini unutmaları sebebiyle ikinci safhada ilahi bir imtihanla karşılaşıp mağlubiyetin acısını tatmışlardı. Üçüncü safhada ise denge sağlanmışken Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kararlı takibi düşmanı korkutmuş ve zafer tekrar Müslümanların lehine dönmüştü. Bu tarihi olaydan çıkarılması gereken önemli dersler vardır. Sefere çıkıldığında üç yüz kişinin ordudan ayrılması, bölücülük hareketlerinin her dönemde var olduğunu göstermektedir. Fakat münafıkların bölücülük yapmaları asla Müslümanları engelleyememiştir. Komutanın verdiği emrin unutulması, savaşın seyrini değiştirmiş ve yenilgiye neden olmuştur.
Ganimet elde etmek için görev yerini terk etmek, kazanılan zaferin kaybedilmesine yol açmıştır. Acelecilik ve sabırsızlık pişmanlıkla sonuçlanır. Müminlerin münafıklardan ayrılması ilahi bir takdirin gereğidir. Liderin verdiği emirlere bağlılık ve sadakat gösterilmeli, nefsin arzularına uyulursa Allah Celle Celaluhu'nun işleri her zaman tersine çevirebileceği unutulmamalıdır.